العين تناديني فدعيني أماه دعيني، فتبكي دموعك يا أمي عن دربي لا لن تثنيني. العين تناديني فدعيني أماه دعيني.
Ülkemizde özellikle zenginler, belli bir tabaa, belli bir şeyleri eli altında tutan insanlar bu fırsatçılığı, böyle yöntemleri çok mükemmel yapıyorlar. Hatta muazzam bir şekilde istismar ediyorlar. Tabiri caizse gerçekten ben şunu her zaman insanlara diyorum. Vallahi koronavirüsünden korkmayın. Vahşileşmiş, insanlığını kaybetmiş, her şeyi para, tabiri caizse kıblesi, Rabbi ilahi para olan insanlardan korkun. Çünkü onlar şeref de satar, haysiyet de satar, insan da satar, insanlara merhamet etmez. Emin olun, düşünebiliyor musunuz? Avrupa'da 10 bin mülteci çocuk kayıp ve Interpol buna benzeyen birimler açıkladığı zaman bu çocukların çoğu organ mafyası tarafından sırf böbreği, dalağı, ciğeri satılması, zenginlerin, trilyonluk ailelerin çocukları hastadır diye onun uğruna fakirlerin, mazlumların, mültecilerin çocuklarını götürüp bu insanların infaz ettiğini, öldürdüğünü bir böbreği için, bir dalağı için bu kadar vahşi, vahşi düşünceler içerisinde insanlar var ve maalesef bu mantık ve zihniyet Türkiye'de çok yaygın. Düşünebiliyor musunuz? Manisa'da deprem oluyor, konut fiyatları 3 kat artıyor. Efendim Elazığ'da deprem oldu, birkaç bin bina, 17 bin, 20 bin kadar bina yıkıldı. Kiralar 300 iken 901 milyar oldu. Burada da aynı şey, her şey yani burada düşünebiliyorsunuz bir deprem oldu 5 nokta küsür. Hemen yeni yapılan binalar 2500, 3000, 1700, 1800, 1900, artık bizim muhitler fakir muhiti olduğu için o kadar uçurmuyorlar. Ama 4. Levent'te bilmem nerede 2500, 3500'den bahsediliyor bir kira, aylık bir kira fiyatı. Ya arkadaş siz ev mi satıyorsunuz yoksa insanlara evi kiraya mı veriyorsunuz? İnsan aklı duruyor. Onun için İslam hukukunun bu meseleye bakışı üzerine Allahu Teala nasip ederse biraz bakacağız. En azından gerçekten Allah'a ve ahiret gününe iman eden ve öldükten sonra mutlaka Allahu Teala'ya hesap vereceğine inanan bir insanın fırsatçılık kavramından uzak durması gerekiyor. İnsanların çaresizliğini kendine bir para kazanma aracı haline getirmemesi gerekiyor. Çünkü bunlar İslam'ın kınadığı, Allahu Teala'nın da hoş görmediği şeylerdir. Arapçada ihtikar yani kara borsacılık, ticaret malını pahalılaştırılması gayesiyle istifleyip piyasa arzını geciktirmek olarak tarif edilir. Hatta manasına gelir. Nitekim böyle Diyanet İşleri ansiklopedisinde bir şeyi değerinden çok yükseğe satma işi ve vurgunculuk olarak tarif edilir. Yani özellikle dikkat ederseniz geçen sene patates ve soğanın fiyatının 8, 10, 11, 12 liralara kadar görme sebebi neydi? Birkaç tane toptancının veya komisyoncunun kalkıp da yüz binlerce ton patatesi veya BİM gibi, A101 gibi veya buna benzeyen süpermarketlerin gidip bütün Tarladan ürünü toptan alıp bir anda piyasayı boş bırakmaları neticesinde ne oldu? Büyük bir devlasyona, yani mal kıtlığına sebep oldu. Bu da ne yaptı? Malları uçurdu. Yani tabiri caizse adam 100 bin ton, 200 bin ton patates alıyor. 100 binini çöp etmeyi göze alıyor. Sırf 2 liradan vermektense 8-9 liraya vermenin hesabını yapıyorlar. Ve bu da Allahu Teala'nın hiç kabul etmediği zalimce bir davranıştır. Hatta israftır. Allahu Teala'nın kullarına verdiği rızkı heder etmektir. Buna benzeyen hallerdir. Allahu Teala bunu kabul etmez. Yani koronavirüsü Çin'i vurduğu zaman bizim burada bu işi yapanlar, kolonyacılar, ıvırcılar, vıvırcılar, bunun birinci eli ne yaptı? Hemen stoklama kavramı veya üretimi azaltma yoluyla fiyatları uçurma yöntemlerine başvurdu. Ki bu da İslam hukukunda haram kabul edilen, hatta faizle kıyas edilecek kadar caiz olmayan davranış ve fiillerdir. İhtikar, hakr kökünden iftial vezninden bir mastardır. Biriktirmek, hapsetmek, bir şey fiyatını yükselsin diye bekletmek veya tedavülden alıkoymak, kara borsacılık yapmak, insan ve hayvanların temel gıdalarını satış bedellerini yükselsin diye saklamak anlamında kullanılan fıkhi bir terimdir. İslam hukukunda demek ki ta Hz. Muhammed aleyhissalatü vesselam döneminde de vardı ki Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan bize sahih hadisler ulaşmış. Ama bununla alakalı direkt olarak nasıl söyleyeyim, açıkça Allahu Teala'dan bize bir ayet ulaşmamasına mukabilen Rabbil Alemin Kur'an-ı Kerim'de özellikle bak dikkat ederseniz Nebati İmparatorluğu vardı. Nebati Devleti diye bir devlet vardı. Bu Sodom veya Semud veya Ad'ın kardeşleri diye Kur'an-ı Kerim'de geçen, sonra Allahu Teala onlara güç ve iktidar verdiğini, onların muazzam kayaları oyduğunu, büyük dev büyük binalar yaptığından bahsediyor. Bugün de Ürdün'deki Rum Vadisi'nde bunların kalıntıları var. Bu insanların helak edilme sebeplerinin başında stokçuluk, kara borsacılık, aynı keza tartıda hile yapma, buna benzeyen şeylerdir. Onlar hem zorbalık yaptılar hem de haksız yoldan insanlara, mesela bunlar Yemen yolu üzerinde mal götürüyor Roma'ya veya Mısır'a veya Mezopotamya'ya. Bunu da 1'e 10 katarak, 1'e 20 katarak, bazen stokçuluk yaparak ne yaptılar? İnsanlardan haksız kazanç elde ettiler. Allahu Teala bunların stokçuluk, kara borsacılık, tartı da hile yapmalarından dolayı onlara Hazreti Hud'u gönderdi. Hud aleyhisselam, hatta bazı rivayetlerde Hazreti Salih aleyhisselam'ın da o kavimlere geldiği söyleniyor. İkisi de bunlarla baş edemeyince Allahu Teala bu toplulukların iki ayrı şehrini yerle bir ederek onlardan geriye bir şey bırakmadığını da açık ve net olarak bildiriyor. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de de Allahu Teala Bakara suresi 188. ayet-i kerimede haksız yoldan mal kazanmayı, yani tabiri caizse stokçuluk veya kara borsacılık veya buna benzeyen yöntemlerle haksız bir şekilde insanların mallarını, paralarına göz dikmeyi Haram kılıyor ve bunu batıl bir yol olarak tarif ediyor ve şöyle buyuruyor. وَلَا تَأْكُلُوا اَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِبَاطِلٍ diyor. Birbirinizin mallarını haksız şekilde yemeyin. Batıl yolda yemeyin. Yani birbirinizin mallarını ne şekilde insanlar yer? Ya tefecilik, ya faiz yoluyla ya da böyle bir malın raiş fiyatının çok çok üstünde bir değer biçerek insanların çaresizliğini bir bahaneye çevirerek ne yapmak? 5 lira olan bir şeyi 30 liraya çıkarmak, 10 lira olan bir şeyi 50 liraya çıkarmak. Tabiri caizse inşaatlarda kullanılan maske 20-30, 15 iken 10 TL iken şu anda olmuş 150 TL ki bundan daha iğrenç, bundan daha haram bir şey yok. Çünkü Allahu Teala bunu bir fırsatçılık olarak görür. Bunu da art niyetli şeytani bir hile, şeytanın şetminden başka bir şey olarak tarif etmez. Hatta ayet-i kerimede günah olduğunu bildiğiniz halde başkasının bir kısım mallarını haksız yere sahip olabilmek için, yani devletin hukuksal açıklarından, mesela düşünseniz abi, hatırlıyorsanız Türkiye'de bir kriz yaşandı, kısa bir kriz. Hemen marketler, süpermarketler, büyük holdingler ne yaptı? Her şeyi %100 zam yaptılar. Onunla kalmadılar. Bir de mesela sattığı malı fiyatını yükseltmekle kalmadı, bir de gramajını düşürdüler. Gidin şu anda bu bizim tanınan marketlerden götürün 5 litrelik yağ koyun tartının üzerine 400 gram 600 gram eksik göreceksiniz. Üstüne de fiyatını 10-12 TL yükselttiler. Allahu Teala hukuki açıkları, hukuki açık nedir? Bir devletin hukukunun açıklarını, sisteminin cezalandırma sistemindeki açıkları bularak onun üzerinden nasıl olsa sistem de bize müdahale edemez, bir şekilde bizden bir şey alamaz. O zaman biz burada bir hile yapalım, burada fiyatları uçurtalım, kazanalım. Devlet gidiyor en büyüğüne 10, tabir caizse 6-7 bin TL şubesi olan bir yere 15 bin 20 bin lira ceza yazıyor. Adamın çok da umurunda değil. Zaten bir şubesini kazandığı günlük karıdır. Onu da veriyor, gene aynı hırsızlığa devam ediyor. Onun için Allahu Teala günah olduğunu bildiğiniz halde başkasının bir kısım mallarını haksız yere veya sahip olabilmek için hukuki hilelere başvurmayın. Yani bir hukukun açıklarını bularak o yol üzerinden insanları sömürmeyin, insanları ne yapmayın? Haksız bir şekilde mallarını, mülklerini, kazanımlarını, çıkarlarını istismar etmeyin diyor. Bu şekilde uyarıyor.